Güzel insanlar, Sihirli Tarot kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek Ünal, ileri seviye enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Kolektifim ve bütün hayrına alan açmak için farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumalarıyla karşınızdayım. Bu videomda Başak Burcu'na niyetle anın enerjisinde önümüzdeki bir aylık süreçte genel enerjilere bakacağız. Bakalım Başak Burçlarının anın enerjisinde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler ve ay içerisindeki potansiyel enerjiler nasıl olacakmış? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Kolektifin, yani bu videoya denk gelen, her seferinde farklı farklı kişiler denk geliyor elbette ki. Bu videoya denk gelen kişilerin alanındaki enerjiler ve potansiyeller her neyse kartlarımın alanında da bunlar belirir. Bunlar belirirken de aynı zamanda bize arınma yapacağımız yerleri de gösteriyor ve arınmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu sebeple uyanı alıp uymayanı lütfen iptal ediniz. Bireysel açılım almak isteyenler veya bireysel uzaktan enerji terapileri almak isteyenler sayfamdaki bağlantılardan veya sihirlifrekans.com'dan bakarak ihtiyaçları veya ilgisi oldukları çalışmaları alabilirler. Açılım aynı zamanda zamansız zamana niyetle yapıldığı için bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman sizin için bu enerjiler aktiftir. Bakalım Başak Burçlarının bu ayki durumları, potansiyelleri nelermiş, bize nasıl haberler verecek enerjilerden. Oh, çok güzel, bu iki ya da üçüncü kez çıkıyor bilmiyorum. Harika bir açılım oluyor. Evet, muhteşem Başak Burçları. Yine çok sağlam bir açılım yaptınız. Umarım buradaki destekleyici kartlar da çok güzel gelir. Bu arada daha önce paylaştığım videolarda çeşitli ülkelerden, şehirlerden mesajlarıyla, beğenileriyle, abonelikleriyle beni çok motive eden, mutlu eden güzel insanların hepsine teşekkür ediyorum. Hepinize de iyi yıllar diliyorum. Bu ve bundan sonraki tüm videolarımda sesim nerede dinleniyorsa ülkenizi, şehrinizi yorumlara yazın lütfen. O zaman enerjinin çok daha büyüdüğünü ve daha hızlı ve daha etkili çalıştığını hissediyorum. O yüzden hangi şehirden beni dinliyorsan, hangi ülkeden beni dinliyorsan lütfen yorumlara yaz ki ben de sevgilerimi ve ışık enerjimi size yönlendireyim. Şimdi güzel insanlar, Başak Burçları para üçlüsü kartıyla beraber Burada para üçlüsü var, burada da para altılısı var. Burada anlatan senin yaptıkların, burada anlatılan evrenden gelecek destekler. Çok güzel. Burası da zaten parayı ilgilendiren bir kart. Bakalım neler neler oluyor. Başak Burçları'nın gündeminde bir kere para mutlaka var. Ve düşük frekanslı enerjiyle değil, yüksek frekanslı bir enerjiyle var. Yani daha önceki zamanlardan beklediğiniz paralar, daha önceki zamanlardan almayı hak ettiğiniz ama henüz alamadığınız, elinize geçmemiş olan paralar somut olarak, net olarak elinize geçmeye başlıyor bu aydan itibaren. Para üçlüsü kartıyla beraber parayla ilgili konularda kazanımlarınızı farklı bir yöne veya yola çevirmiş olan Başak Burçları'nın enerjileri olabilir. 3-5 aydır bir çalışma arka planda yürütüyor olabilirsiniz. Yeni bir alanla ilgili, yeni bir branşla ilgili bir atölye çalışması gibi sanki arkada bir temelini yaptığınız bazı yeni iş fikirleri veya para kazanma fırsatları olabilir. Aynı zamanda çocuklarla ilgili konularda da para kazanmaya yönelik girişimler olması çok mümkün sevgili Başak Burçları. Yine Kupa Dokuzlusu kartıyla beraber maddi manevi büyük bir bolluğu haber veren bir karttır bu. Hem maddi zenginlikler hem manevi zenginliklerle ilgili büyük bir tatmin duygusu ve konfor ve refah bir alanda olacağınızı gösteriyor bu ayın içerisinde. Sadece bu kartın uyarısı o kadar büyük bir bolluk bereket olacak ki rehavete kapılmayın lütfen. Hayatınızın sorumluluklarını yerine getirmeye devam edin veya işinizle ilgili büyük bir yerden para gelebilir. Hiç unuttuğunuz, aklınızda olmayan bir yerden toplu paralar gelebilir, hediyeler gelebilir, sürprizler gelebilir. Gerçekten parayla ilgili inanılmaz şanslısın. Şuraya geçeyim, paraya devam edeyim. Para altılısı kartıyla beraber evrenin de sizi desteklediği bir ayın içerisinde olacaksınız. Yani zorunuzun kolay olduğu bir ayın içerisinde olacaksınız. Veya hayatınızdaki bolluğun çok daha fazla katlanarak, çoğalarak size geri döndüğü ve dışarıdan gelen desteklerle, yardımlarla, ilahi yardımlarla zenginliğinizin artacağı, servetinizin artacağı veya hayatınızdaki konforun artacağı bir ayın içerisinde olacaksınız. Yani bu sizin kazandığınız paralar değil, dışarıdan size gelecek, evrenin sonsuz sınırsız kaynağından gelecek sürpriz paralar, sürpriz destekleri anlatıyor ve yine yıldız kartıyla beraber hayalini kurduğunuz, bu bir ev olabilir, araba olabilir, bir ilişki olabilir, sağlıklı bir yaşam olabilir, huzur olabilir. Her aklında her ne varsa, herkesin hayali ve kalbinde yaşattığı arzu bambaşka. O yüzden Herkes için de huzurun değeri farklıdır ya da sağlığın değeri farklıdır veya paranın değeri farklıdır. Dolayısıyla kalbin içerisinde ne yaşıyorsan, uzun zamandır hayalini kurduğun, sıkı sıkıya tutunduğun ve inandığın şey bu ayın içerisinde gerçekten bir yıldız gibi doğuyor ve hayatının gerçekliğine merkezde gelmiş bir de çok güzel. Belki bu ayın 15'i civarı, tam ortaları civarı bu konu her neyse onunla ilgili güzel bir haber alma ihtimalin var. Çok coşkulu, cesur böyle adımlarla kendinizi asa kralı formuna getirmişsiniz. Ve o kadar güçlenmişsiniz ki Başak Burçları artık kendi içinizdeki o içsel güç sizin etrafınızdaki insanların da size güvenmesine ve sizi desteklemesine sebep olacak kadar ışık yayacak bir güce ulaşmış. Dolayısıyla kendinizi bu ay hem sağlık konularında fiziksel sağlığınızla ilgili çok güçlü hissedeceksiniz, atik hissedeceksiniz, enerjinizi yüksek hissedeceksiniz. Hem de maddi manevi tüm konularda destekleyici enerjilerle kendinizi daha güvende hissettiğiniz bir ayın içerisinde olacaksınız. Genel olarak gündemimizde para konuları var ama sadece para değil, aşkla ilgili iki tane de böyle bize ipuçları veren kartlar var. Belki hayatınızdaki kişiyle Kupa Dokuzlusu kartının konuları içine girdiği için hayatınızı birleştirmeye karar verebilirsiniz. Veya aklınızda tuttuğunuz bir kişiyle kavuşma, uzaktasınız, belki mesafeler var aranızda. Belki siz bir ülkedesiniz, öbürü başka bir ülkede. Dolayısıyla bunların bir araya geldiği, kavuşmaların olduğu, tamamlanmaların olduğu ve güzel haberlerin alındığı, para konularıyla ilgili de farklı farklı yollara yatırım yapmış olanların ya da bir yeni başlangıç yapmış olanların 3 ay 5 ay önce başlayan serüvenleri artık para kazanır duruma gelmeye başlayacak bu ayın içerisinde. Ve adanmışlık kartıyla beraber Başak Burçları kendini neye adadıysan, burada da yıldız kartı var. Bu da adanmışlığı anlatır. Böyle kalpten kendini adadığın konu her neyse gerçekten yıldızın parlayacak. Bu bir aile olabilir, bir çocuk olabilir veya bir maddi bir hedef olabilir veya bir yetenek, bir başarı olabilir, bir projenin tamamlanması olabilir. Kendini neye adadıysan kendi hayatının içerisindeki dinamiklerinde onun ödüllerini alacağın bir ayın içerisinde olacaksın. Muhteşem bir potansiyel var gerçekten. Lütfen buna tutunun. Şu an bir tane sadece şurada, buraya da destekleyici olması için, arınması için değil ama sadece bir tane karta şifa enerjisi çalıştıracağım. Onun dışında bütün kartların titreşim seviyesi çok yüksek.
Dinlenme ve meditasyon. Yapanlar zaten var. Bu meditasyonları ve dinlenmeyi, ruhsal yenilenmeyi yapanlar zaten var. Onu bu kartların enerjilerinden hissedebiliyorum. Ama yapmayanlar için de bir farkındalık uyarısı olsun. Dinlenmen gerekiyor biraz sevgili Başak Burcu ve o dinlenme sırasında da kendini yenilemeye adaman gerekiyor. Adanmışlık kartı geldiği için kendini yeni bir versiyonunla bu yılın içerisinde sunmak için çaba göster, değişip dönüşmek için çaba göster ve kendini bütün enerjini tekrar depolayarak, fullleyerek yoluna devam et. Burada bir tane şuraya bir şifa enerjisi çalıştıracağız. Kararsızlık enerjisi olan Başak Burçlarının enerjisi yansımış. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir denir ya. Gerçekten bir şeye karar verememek eylemsiz bırakır bizi. Yani atalet haline düşürür. Onu mu seçeyim, bunu mu seçeyim derken aylar, yıllar geçer, biz hala seçimi yapamamış oluruz ve hala bir adım atamamış oluruz. Dolayısıyla şu kamerayı kontrol edelim. Dolayısıyla kararsızlık enerjisinde olan Başak Burçlarının enerjileri buraya yansımış. Bir yola gireceksen, eğer iki seçeneğe düşürmüşsen, o iki seçenek arasında kararını verirken kalbine sor. Enerjiye bak, enerjiye. O iki seçenekten hangi enerji sana hafif geliyor, hangisi sana ağır geliyor, külfetli geliyor, zor geliyor. Bilinçaltın zaten bunu bilir. Senin içindeki ruhsal varlığın hangi yolun senin için çetrefilli, hangisi senin için daha rahat gidebilir, daha güçlü hangisinde hissedersin onu bilir. Hayal alemine kapılarak kararlarınızı vermeyin. Akıl ve mantık süzgecinden geçirerek sonraki level'larda, sonraki aşamalarda yaşayabileceğiniz zorlukları veya tıkanıklıkları da hesap ederek seçiminizi ona göre yapın. Kararsızlık enerjisi için bir şifa çalışması enerjisi aktaracağız buraya. Kararsızlık enerjisinde olup hareket edemeyen, atalet halinde kalan, ilerleyemeyen, ilerleyişini durduran tüm Başak Burçlarına niyetle hayatının tüm alanlarında karar veremediği konularla ilgili isabetli ve kendi yükselişine hizmet edecek olduğu kararı, seçimi yapabilmesi niyetiyle, bunu görebilmesi, bunu idrak edebilmesi niyetiyle buraya enerjimizi aktarıyoruz sevgili Başak Burçları. Böyle hızlı hızlı çok güzel kartlar geldiğinde hızlı hızlı her türlü yorumumuzu yapabiliyoruz. Buraya söyleyebileceğim hiçbir şey yok.
Ben negatif potansiyelleri çok söyleyen birisi değilim zaten. Pozitif potansiyelleri büyütmek amacıyla onları daha fazla vurguluyorum. Burada para var, aşk var, hayallerin kavuşmak var, adanmış olduğunuz konuyla ilgili başarılı sonuçlar almak var. Sadece dinlenme ve meditasyonla ilgili ihmal edenler varsa onlar buna ağırlık versinler. Ama şuradaki kartlara baktığımda zaten buradaki kişilerin, bu videoya denk gelen kişilerin kendi iç dünyalarında gerçekten bazı arınmalar yaptığını ve bazı farkındalıklara ulaştıklarını söyleyebilirim güzel insanlar. Benim bu ay için kısa kısa yapmış olduğum açılımın burada sonuna geldik. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olsun, katkı olsun, yükselişlerine hizmet etsin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi, lütfen kanalıma abone olarak izleyin. Çok fazla emek veriyorum. Eğer beğeniyorsanız, elbette ki izlemeye değer görüyorsanız abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Ve orada attığınız yorumlar, beğeniler çok güzel. Hangi ülkeden, hangi şehirden yazdığınızı mutlaka söyleyin. Sesimiz nerelere kadar uzanıyormuş. Enerjimiz büyüsün. Güzel insanlar. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.